Ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ereğli hemşerimiz Halil ETYEMEZ, Çin Halk Cumhuriyeti heyetini makamında kabul etti. Çin Halk Cumhuriyeti İnsan Kaynakları ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Başkanlığındaki Çin heyetini bakanlıkta kabul eden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Halil ETYEMEZ, iki ülke arasında bin dokuz yüz yetmiş bir yılında başlayan diplomatik ilişkilerin her geçen gün geliştiğini belirterek Çalışma Bakanlıkları arasında da işbirliğin geliştirmenin gerekliliğine vurgu yaptı. Çin ile Türkiye arasındaki ilişkilerin iki bin on yılında stratejik işbirliği düzeyine çıkarılmasından her iki tarafın duyduğu memnuniyetin dile getirildiği toplantıda iki ülke arasındaki ilişkilerin ekonomik ve kültürel boyutları da gözden geçirildi. Ülkemizde iki bin sekiz yılında hayata geçirilen sosyal güvenlik reformu hakkında bilgi veren Bakan Yardımcısı ETYEMEZ, benzer bir çalışma yürüten Çin Halk Cumhuriyeti ile tecrübe paylaşımına hazır olduklarını ifade etti. Toplantıda iki ülke arasında bir sosyal güvenlik anlaşması imzalanması için başlatılan teknik çalışmaların sürdürülmesi konusunda tarafların mutabık kaldı. Çin heyeti daha sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'na geçerek teknik görüşmeler gerçekleştirdi.
Mesnevisini İngilizce hazırlanmış.
是土耳其哲学家的著作，叫做《Mesnevi》，汉译的，是吗？
Ee, evet.
英文英文。
Evet.
那我们也，他们可以过来，他们那个嗯，我们就见面了。
Gelin şöyle gelin.